Bugün size Limited Edition koleksiyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Bu koleksiyonumuz bizim dört farklı renkte hazırlanan bir koleksiyon. Aslına bakarsanız biz buna Eli Black diyerek ilk önce black tabanda hazırlanmış halılarla başladık. Daha sonra bize açık daha açık renkler istediği için bu koleksiyonu Eli White'a evrildik. Eli White'tan sonra ise iki yeni farklı taban, hem brown hem mink tabanları ekledik. Dört farklı tabanda hazırlanmış özel tezgah halılarımız bizim salon ve yatak odaları için kullanılıyor. Peki bunlar nasıl? Hemen size bir de onları anlatayım istiyorum. İlk tabanımız Eli Black. Hatta bu tasarım bizim İzmir tasarımımız. İzmir tasarımını ilk olarak black tabanda dokunmuştuk. Black tabanda dokunduğunda yani e, saçaklarını bu şekilde antrasit renginde görebiliyorsunuz. İki renkle hazırlanan bir halıydı bu. Aynı şekilde black tabanda olup farklı da tasarımları farklı renklerle talep edebiliyorsunuz. Black taban koyu geldiği zaman daha açık, daha soft renkler istiyoruz diyenler için white tabanı hazırladık. Buradaki desenimizin adı New York. Ee, farklı bir deseni yine aynı şekilde white tabanda talep edebiliyorsunuz. Aynı renkler white tabanda farklı, black tabanda farklı, mink tabanda farklı, brown'da bambaşka olabiliyor. Buradaki ise white tabanda hazırlandı. Saçakları gördüğünüz gibi white. Black, white, şimdi sıra brown'da. Brown tabanda ise kahverengi ip geçişlerimiz var. Yakın dokusundan baktığınız zaman aradan geçen renklerin tamamen kahverengi olduğunu görebilirsiniz. Bunların saçakları kahverengi olarak hazırlanıyor. Buradaki halımız amorf ama normal diğer e, desenlerde, yine dikdörtgen olan desenlerde veya yuvarlak olan desenlerde bu tabanı da tercih edebiliyorsunuz. Vizon tabanda, yani Eli mink tabanda hazırlanmış bir halımız var burada. Hem e, tek renk olarak dokunmuş bir parça hem de vizon tabanda. Bunun taban rengine bu şekilde baktığınızda vizon rengini görebilirsiniz. Hem saçağı hem de e, yapılan çoban dikişi bunda vizon olarak yapılıyor. Tıpkı diğerlerinde taban rengi neyse saçak rengi e, ve çoban dikişinin aynı olması gibi. Aynı rengi dört farklı renkle şimdi göreceğiz. Normalde iplik rengimiz bebe mavisi. Bebe mavisini black tabanda görmek istediğinizde renk bu tonda görünüyor. White tabanda ise biraz daha açık bir renk almış oluyor. Vizon tabanda, yani mink tabandaki rengi bu şekilde. Kahverengi tabanda ise böyle görünmüş oluyor. Hepsi aynı iplik ama baktığınızda hepsi bambaşka bir renkmiş gibi.
Koleksiyonda rengi belirlerken aynı tabanda olmasına dikkat etmek gerekiyor. Yani white tabanda seçtiğiniz bir renk tonu varsa seçeceğiniz diğer ikinci veya üçüncü renkler white tabanda olması gerekiyor. Hem white tabandan hem vizon tabandan ikisini birlikte kullanalım diye bir seçeneğimiz olmuyor. Çünkü tamamen dokuma tekniğiyle alakalı bir durum. Seçimi yaparken aynı tabanlardaki renkler olmasına dikkat edin ve e, mutlaka hangi tabanda seçildiyse onu başta belirtin. Bu koleksiyondaki en önemli detaylardan bir tanesi de en ölçüsü. Eni en fazla iki kırk yapabiliriz. Boy konusunda bir sıkıntımız yok. Yaklaşık yirmi metreye kadar çıkılabiliyor. Aynı şekilde yuvarlağını yapmak istediğimizde en fazla iki yüz otuz beş çapında yapabiliriz. iki kırklık tezgahta dokunur, iki yüz otuz beşe kadar ortalama yap-, e, yuvarlak versiyonuna getirebiliyoruz.